Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Magic Rampage'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Hemen hızlıca başlayalım. Oo, on iki almışız. Uy, burası çok zor. Yandık. Şu oyunun sesini kapatamıyoruz mu burada? Evet tamam. Şimdi oyunun sesini kapattık. Çünkü videolarda sesim az gibi görünüyor. O yüzden fazla ses olmasın diye, oyunun sesi gözükmesin diye sesi kapattım. Seni kendi askerlerinden biri salıyor. Kale, kale kapılarına yaklaşıyorsun biliyorum. O kadar keriz değil. Kaleden çık ve bat, batak sesi de kapat ya. Burada yaşayan bir büyücü sana sonra ne yapacağını söyleyecek. Üf, ne kadar uzun bir şey söyledin sen de var ya. Bu iksiri alacağım. Oldum oldum. La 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 la. Uy. O cevher. Cevher alacağım. Şimdi size bir taraf etmeye vakti. Aslında yas teyze de bendim. Şimdi size bir taraf etmeye vakti. Aslında yas teyze de bendim. Ha? Uy. En sinir olduğum şey bu ve büyücü. Hop yer mi lan o anıldı. Aa yedi. <laughs> O iyi bari buradan başlattı. Geç bile kaldı inan tutuldum tutuldum bu aşkı perde. Çektim ona perde na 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 perde na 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 geberdim. Game over. İnan tutuldum tutuldum aşkı sana. Çektim ona perde. Şimdi size bir taraf etmeye vakti. Aslında yas teyze de bendim. Şimdi size bir taraf etmeye vakti. Aslında yas teyze de bendim. Uy.
Uy, üçünü birden aldık. Şimdi size itiraf etmeye vakti. Anca dibime gir. Anca dibime gir. Öldü kiriz. Ben şunu uğraşmayacağım ben. Ben onunla daha doğrusu uğraşmak istemiyorum. Öleceğim. Öldüm bile. Şöyle delirtelim. Oha, ta nereden başlattı o çakal oyun. Hem paramızı alır. Allah'tan fazla uzakta. Hop. Oha, öküz. Hop hop. Ah. Sanki ben oyunda ölmüşüm gibi, canım yanmış gibi ses çıkarttım lan. Yeter! Ha, ben niye? Lan! Benimki niye değmiyor ona? He? Dur lan. Lan yuh, ayı nereden atıyor ta? Aman. <laughs> Ben bunu nasıl öldüreceğim? Ama ben de öldürmeden geçiyorum. Çok bu zor. Ha? Uy, ne oldu lan Nikolay sana koymak Nikolay? Boşu boşuna para harcadık. Şimdi size bir itiraf etme. Şimdi size bir şey, bir şey itiraf etmeye vakti. Aslında yaşlı teyze de bendim. Sat diyelim, ne satalım? Kaç ediyor bu? yüz seksen sekiz mi? Satalım. Hayır. Ama satmaya gerek yok. Koşan diyelim. Tabii biz bir şey almayacağız. Kolay gelsin sana. Şimdi size bir taraf et. Şimdi size uf. Uy. Kara zindan. Ağlar sana düşman olacak. Kalmadı derman sıpı derman da derma da derman sıpı. Ben şuraya uçarak mı uçarak mı şey altından alacağım? Lan burayı nasıl yapacağız? Ee, gizli bölme de yok. Hmm, nasıl yapacağız lan biz bunu? Uy, konuşa bak. Hasarı kaç? Hasar on iki. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şimdi siz... Uy, o büyücülerin attığı şeyi atıyorum. Aha.
Şöyle. Soğumu yükseltiyor. Merhaba dostum, merhaba. Arkadaşlar sevindim merhaba. Sesi bir kapatalım. Tüm kale çöküyor. Ne yapayım? Buradan bir an önce kaçmalıyım. Tamam. Kanka kanka geldi kanka geldi kanka kanka geldi kanka geldi. Öldürelim. İnsanlar benim çektim. Lan bir şey yok lan oğlum. Lan bir şey yok. Aa çok iyi. Ay, seni bitireceğim. Ay, bitireceğim ya. Ya bir şey yapmıyor bu arkadaş ya. Oh, oh, canı da. Lan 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 kim ondan hasar alır? Lan kanka birazcık sen yardım et. Git ya, git peşine. Ya bu ölecek oğlum. Ağlayacağım ya. Oha, kim nereden başlasın var ya, en sevdiğim. O ses benden mi çıktı az önce? Çektim ona perde perde. Geriz benim orada olduğumu zannediyor. Ama bunlar benim nerede olduğumu gördü. Bunları hiç öldürmeden gideceğim oğlum. Ha, olmuyormuş. Game over. Şu anda Google Play Games hesabınızı otomatik olmak üzere ilerle ilerle.
En baştan başladık çünkü öldük arkadaşlar. Ya şurası da bir açılmadı ya. Şu altınlar çok önemli. Merhaba dostum, merhaba. Şu eşyaların bazılarını. Uy güzel. Buradan bir an önce kaçmalıyım. Sen ben ne bileyim. Ben de onun için kanka sen oradan ben buradan. Sen oradan sen ben buradan. Lan bana niye vuruyor bu tek? Bu bana vuruyor tek. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne sözüm var. Çekerim gitmeyen öleceğim kanka benim. Uy uy uy. Uy. Bir şey duymadım ve görmedim. Konuşandıran bu cümlelerin gözleri kısılıyor gözleri. Lan benim ölmemem lazım kanka. Kanka benim ölmemem lazım. Param bitti, param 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 bitti. Sevildi bu oyun beni. Beni bu oyun soy, soyup sonra sevildi. Ay! Ha, yine hasar aldım. Hop o anca rüyamda değer bana. Lan! Üf, ben direkt şuradan hareket edip gideceğim. Hmm. Şu altınları almadan gitmem ben. Lan öleceğim. Ha, ilk önce şu altınları alayım abi. Hii. Eyvah. Ha, olmuyor. Tekrar dene diyeceğiz. Uf, en baştan başladık. Paramız yetmiyor. Ne yapacağım ben?
Ha, ilerle ilerle. Uğraşamam ben şimdi seninle. En golleri de bende var. O zaman hiçbir altını geride bırakmayacağız onun. Hepsini alacağız. Ölmemeye de dikkat edeceğiz. Şunlardan altın çıkıyor, çok iyi. Bunları toplamam lazım benim. Yine öldük. Hmm, iyi bari, iyi bari, iyi bari. Oyun çok iyi yerde başlattın beni. O ya! Ya oyun çok kötüsün. Aman canım fırlandı kanka, gel. En kalitelisi de bende var, var a. En güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. Var a. En güzel kızlar bende var. Şunu. Ha, bir şey yapamamış bu keriz. Bu keriz niye hiçbir şey yapamıyor? Aha, keriz. Beni tek bırak. Oyun sömürdün beni be. Beni sömürdün be oyun. Sömürdün ya. Son bir vuruş, son bir vuruş, son bir vuruş. Ee, şimdi biz bunu da öldüreceğiz ama nasıl öldüreceğiz? O zaman şöyle yapacağız. Paramız. En baştan başlayacağız. <laughs> Seni diyemiyorum. Şu anda kaç altınımız var? Ulan bütün eşyalarımı satacağım. Bütün eşyalarımı satmazsam. Sırf sizin için bütün eşyalarımı satsam.
Sırf videoyu çekebileyim diye var ya. Eşyalarımın bütün her şeyini sattım. Eşyalarımı sattım neredeyse. Şunlar kalsın. Ama bütün elmaslarım gitti. Eşyalarım gitti. Oyun yaptığından memnun musun lan? Ha? Üf. Niye ben buraya çıkamıyorum ya? Git, git lan saldır lan onları. Bari bir zahmet onları öldürebilir ya. İyi yine iyi dayanmış. Aferin sana. O vur kaç. Tamam mı? Taktiğimiz bu kanka. Vur ve kaç. Vur kaç. Vur kaç. Vur. Vuramadık. Ay. <laughs> Ölmek istemiyorum. Maymuna dönüştüm ya. Bir tane daha. Daha var mı? Yokmuş. Ya bir şey yap artık, bir şey yap. Aa, ay. Oh, bir git. Oyun bunu mu istiyorsun? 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 Hı? Bütün eşyalarımı satmasını mı istiyorsun? Bir şey beceremiyorsunuz. Bir şey beceremiyorsunuz.